Herkese yeni bir günden selamlar. Umarım iyisinizdir. Havalar serinledikçe insana bir üşengeçlik geliyor ki ben de bundan nasibimi aldım. Bugün hiçbir şey yapmak gelmedi nedense içimden. Bugün de kendime tembel günü ilan ettim. Ee, bazen böyle oluyor. Hani hiç enerjim olmuyor. Eminim sizler de öyle olduğunuz günler oluyordur. Bu gayet normal bir şey. İnsan her dakika aynı enerjide maalesef olamaz. Keşke olabilsek, her şeye yetişebilsek ama bizim de belli bir e, direncimiz var. Arada düşüyor, arada çıkıyor. Belli olmuyor. Yani Allah daimi sağlık versin. Arada böyle dinlenmek de iyi. Vücut belki uyarı veriyor. Hani artık yeter, her şeye koşturamazsın, her şeye yetişemezsin. Belki bu da bizim iyiliğimize. Yoksa böyle olmazsa kendimizi daha da hor kullanacağız. Ee, bugün sadece kendime ufak e, bir ev toplama, rutin ev toplama e, işi haricinde bir de yemek işi mecbur. Çünkü inanın bir kere dışarıdan yediğiniz zaman ona da alışıyorsunuz. İşin kötü tarafı o rahatlığa da alışıyorsunuz. Ona alışmamak için, rutini bozmamak için e, zaten kahvaltıda yeteri kadar e, yiyemiyoruz. En azından akşam yemeğini hep birlikte yemek için bu şekilde akşam yemeğini önemsiyorum. Bugün menümde e, Hünkar Beğendi var. Yanına da büyük bir ihtimalle e, çorba yaparım. Yoğurt çorbası. Çünkü Hünkar Beğendi baş başına bir yemek, yanına pilav ya da makarna şahsen ben yakıştırmıyorum. E, bir salata, e, bir de çorba yapmayı düşünüyorum yanına. E, videoma sadece Hünkar Beğendi'yi koyacağım. Çünkü gerçekten çok aşamalı bir yemek. O yüzden e, onunla kendimi diğerlerinde koyarsam e, bu sefer video çok e, sıkıcı olacak. O yüzden sadece Hünkar Beğendi'yi koyacağım. E, arkadaşlar eğer videomu izleyenler tariflerle ilgili hani yazılı bir metin isterlerse buna da e, özen göstermeyi düşünüyorum artık. Tariflerimi gerçekten hani e, yazarak da koyacağım videolarımın altına. E, ama şimdilik bununla ilgili herhangi bir e, yani geri dönüş almadığım için tarif vermiyorum. Sadece anlatıyorum kendi e, düzenimin şeyin tarifinde. Hani Ben nasıl yapıyorsam aynı o şekilde anlatıyorum. Anlık anlatıyorum size. Hani bununla ilgili herhangi bir yazıya dökme yapmıyorum. Ama eğer bunu talep edilirse, istenirse e, buna da emek veririm. E, güzel bir topluluk olsun istiyorum. Umarım bu şekilde daha da güzel bir şekilde güzel insanlarla birlikte yolumuza devam ederiz. Ya ileriye dönük çok güzel planlarım var ama işte bunu heveslendirecek de bir kitle gerekiyor maalesef. Yani iş oraya bakıyor. Hani insan e, beğenildiğinde, e, takip edildiğinde tabii ki daha iyi motivasyon olacağını düşünüyorum. Ben buraya tek başıma kendime video yüklemiyorum ta, elbette. Yani beni en azından e, boş bir şekilde değil de daha üretken, daha böyle e, güzel videolar çekerek bu platformda olmak istiyorum. Umarım destek veren arkadaşlar olur. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi yemeğimize başlayacağız. Evet, bu akşamın menüsü Hünkar beğendi. Burada etimiz kavruluyor. Patlıcanlarımız közlendi. Burada da tereyağımı eritiyorum. Şimdi önce patlıcanlarımızı... Evet, şimdi e, tripoda aldım telefonu. Şimdi patlıcanımızı böyle kestik direkt. Şöyle sıcak görüyorsunuz dumanın üzerinde. Hiç bir şey yapmadan direkt şöyle kazır gibi şurasına şöyle yaparsak heh, direkt böyle sıyırarak bu şekilde kolay bir şekilde çıkarabiliriz. Hiç beklemeye gerek yok. Özellikle aceleniz varsa. Hem daha az böyle köz parçası oluyor. Şimdi bir tane daha yapacağım. Buyurunuz ikincisi. İkinci patlıcanımı yapacağım. Şuradan şöyle kestim. Elimle görüyorsunuz. Kuyruğundan tutuyorum, baş kısmından daha doğrusu. Şöyle kaşığın yüzüyle kazıyorum. Bakınız tek parça halinde geliyor. Ortalık kirlenmiyor. Tahtaya ellemenize hiç gerek yok. Kaşık tabakta yapmanız yani temizlemek açısından daha kolay oluyor. Bu şekilde. Şöyle gördüklerinizi de alırsanız fazla köz kalıntısı da olmuyor.
Eminim bu yemeği <laughs> yapmaktaki tek zorlandığı şey insanların, bence en azından benim öyleydi. Ben bu yöntemi bulduğumdan beri daha sık yapıyorum. Mesela Hünkar Beğendi olsun ya da köz patlıcan salatası vesaire olsun. Daha işte bazen tembelliğin <laughs> böyle faydaları oluyor insanlığa. İşte yeni yöntemler öğretebiliyor. Beğendisini yapacağız. Tereyağını erittik. Çok unlu olsun istemiyorum. O yüzden e, burada bir kaşık dolu dolu tereyağı var. İçine de bir buçuk, yani çok tepeleme olmayacak şekilde un koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra bunu güzelce kavuracağım. Şöyle. Güzelce. Başkaları gibi başka bir tarifi kopyala yapıştır yapıp size tarif diye sunmak istemiyorum. Çünkü eminim birçok insan o şekilde yapıyor. Zannetmiyorum ki kendilerine özel bir tarif üretsinler. Belki içine ekleme falan yapıyorlardır. Hani ne bileyim çikolata sosu vesaire ya da ne bileyim damak tadına göre bir farklı bir baharat. Ya da işte önce unu değil de sarımsağı kavuruyordur tereyağında, onun gibi. Yani bu tarifler ilk kez üretilmedi. Bu tarifler yıllardır yapılan tarifler. Ben size öyle bir şey söylemek istemiyorum. Bir farkındaysanız ölçü vermiyorum. Çünkü ben kendi damak tadıma göre yapıyorum. Kendi el ezberime göre yapıyorum. Ben göz kararı bende her şey. Farkındaysanız. Evet. Yavaş yavaş çok az bir sütle önce şöyle bir unu yakmadan pişirmeyi hızlandırmak adına biraz daha hızlandırıyorum sütü. Yoğunluğuna göre biraz ezildikten sonra kaldırıp kaldırmayacağına göre biraz daha süt ekleyeceğim.
Tarifler tabii ki e, çeşitlendirilmiş, sonradan e, uzatılmış tarifler. Daha da geliştirilmiş, yani bizim annemizin zamanından kalma tarifler artık e, çok, nasıl diyeyim, değişime uğradı. Üzerleri hani daha farklılaştı. Teknolojinin gelişmesiyle tarifler daha da çok çoğaldı. O yüzden şimdi bazı şeyler tabii ki farklılaştı. Yemek tariflerimiz de öyle. Mesela bazı şeylerin ev ortamında yapılma. Mesela bu aralar çok fazla farkındasınızdır. Ee, ev tipi ocaklar görüyorum. Tandır ocağı gibi. Hani e, lahmacun, pizza vesaire, hani taş fırın gibi. Hani işte artık eskisi gibi değil teknoloji. Bazı şeyler artık bu koronadan sonra özellikle evde de yapılmaya başlandı ki bence güzel de oldu. Çünkü herkes güvenemiyor. Ee, şimdi dışarıdaki, yani baktığınız zaman fiyatların da çok yükseldiğini düşünürsek, yani insanların kendileri yapmaya çalışması bana çok normal geliyor. Ben de hatta lahmacun denedim ama yani fırında çok yetiştiremedim. <laughs> Bence zor oldu, bilmiyorum. Evet, ben buna bir dolu kaşık tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı un, ee, biraz kavurduktan sonra üzerine e, sütünü eklemeye başladım yavaş yavaş. Sonra tuzu, karabiberi çırpa çırpa karıştıra karıştıra şu kıvama getirdim, boza kıvamına. Belki ondan bir tık daha koyu olabilir. Fokurdamaya başladığını, göz göz olmaya başladığını gördüğünüz anda patlıcanlarını ekleyeceğiz. Ha, sarımsak da, evet, tereyağına sarımsak da eklemiştim. Unla beraber kavururken sarımsağı da kavurdum. Şimdi patlıcanını da ekledim. Şöyle güzel karıştırıp sonra kaşar peyniri rendeleyeceğiz. İşin şey yanı, kaşar peyniri hazırda yok, rendeleyeceğiz. Kaşarı rendelememizin sebebi o birbirini tutması aslında. Bakın rendenin içinde şu an peynir. Rendeyi şu şekilde tutarak kaşarı bu şekilde şey yapıyoruz ve rendeliyoruz. Şöyle döktük kaşarını da.
Ne kadar yaklaşık? Yani bir yemek kaşığı kadar, dolu dolu bir yemek kaşığı. Ama böyle bastıra bastıra dolu değil. Yani üstüne koyar gibi. Evet, beğendisi hazır. Ay, şu kokuyu size bir gönderebilsem. Gerçekten öyle güzel kokuyor ki. Oo. Yani zahmetli bir yemek olduğu aşikar zaten aşamalarından. Herkesin yapmak isteyeceği bir tarif değil. Ama lezzetli bir yemek, değişik. Bu biraz bekledikçe de koyulduğu için bunu daha fazla pişirmeyeceğim. Bu şekilde kalsın. Bir fokurdadığını göreyim. Gerçekten çok lezzetli olmuş. Evet, gördünüz fokurdadığını. Kapatıyoruz. Soğanı şöyle dibine yayalım. Yaya yaya. Eti. Tuz. Pul biber. Biraz isot atacağım.
Biraz karabiber. Yalnız karabiberi heh, yeter. Tamam. Kullanmadan önce kullanmadan önce koysaymışız içine. Böyle. Hah. Evet, kaynar suyumuz da kaynadı. Biraz bekleyeceğiz. Şöyle özleşsin diye. Tereyağımızı dolaba kaldıralım. Burada tereyağımız. Evet. Bakın kıvamlanıyor. Hem soğanları ölsün hem et böyle bir kıvamlansın diye burada biraz pişecek. Şöyle. Ağır ağır.
Diyordum helmelenme derken özleşme böyle sosu eti birbirine geçti. Etimiz zaten çok güzel pişmiş. Tadına baktım iki kere. Tamam, kapattık altını ve ılımaya tuttuk. Yemeklerimiz oldu. Beğendisi. Kıvamı çok güzel. Bakın. Kaşar peyniri de var içinde, uzuyor. Bakın. Burada da etimiz var. Güzelce ne helmelendi ve sosu içine çekti. Şimdi servis yapıyoruz. İçinde kaşar olduğu için bir tık zor. Şöyle bir yatak hazırlıyoruz beğendisinden. Şöyle. Biraz daha koyalım. Bol bol olsun. Bu böyle beğendisi. Şimdi etini koyacağız. Etini de şöyle bir karıştıralım. Sosunu iyice çeksin. Şimdi üzerine. İşte son hali. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.